Tekstil Günleri kanalından herkese merhaba. Bu videoyu sizlere sohbet adı altında bir video başlatmak istedim. Yani burada herhangi bir şey size göstermeyeceğim öğretici açıdan veya da herhangi bir tanıtım falan bir şey yapmayacağım. Burada hem sohbet hem de yeni bir projem var benim aklımda. Onu gerçekleştirmek için sizlere burada bilgilendirmek istedim. En azından mesleğimizle ilişkilendirebileceğimiz bir meslek dalı bu da. Şimdi malum sizlerin de bileceği gibi artık dönemimiz dijital bir ortama girdik. İnsanlar artık alışverişlerini her zaman gidip çarşıdan pazardan artık yapmıyorlar. Ne yapıyorlar? İnternet sitelerinden, işte biliyorsunuz Trendyol hepsi burada, n11.com gibi sitelerden gerçekleştiriyor veya da Instagram sayfalarından alışverişlerini yapıyorlar. Ben de bu yola girmeye karar verdim arkadaşlar. Kendime şu anda bir şahıs şirketi kurmak üzereyim. Muhasebecimle görüştüm. Şahıs şirketi şu anda açmak üzere işlemleri başlattık. Şahıs şirketim açılacak. Ondan sonra ben de bir pazar yerlerinde ve de Instagram üzerinden sizlere satış yapmaya başlayacağım. Buradan da sizlere bu bilgiyi vermek istedim. En azından beni tanıyan, beni bilen, en azından bana güveni olan kişilerin yani hem bana destek olmak açısından Instagram sayfamı veyahut da işte pazar yerlerindeki işte oradaki kurduğum satış platformunda beni desteklemelerini buradan yani size söyleyerek bunu duyurmak istedim ki tabii ya desteklemek de zorunda değilsiniz. Yani sonuçta sen kendi bir iş kurmuşsun. Bunu işte kendi başına yönet diyebilirsin ama sizler de biliyorsunuz ki artık dijital çağda, dijital dönemde artık bu işler reklamlarla dönüyor. Bu işler biliyorsunuz yani ben buradan size kendi kanalımdan bunu söylüyorum. Ayrıca de tabii farklı mecralardan da bunların reklamlarını yapmak zorundayız ki bir yerlerden bir etkileşim olsun, işte bir yani bir yerde beni görebilin. Yani bu süreçleri bu şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Yani bu döneminde şartları böyle. Aynı zamanda da biliyorsunuz ben tekstilde yıllardır uğraştığım için hep de kafamda şu vardı ya, ben de bir gün işte bir şeyler yapmak istiyorum. Bir gün işte bu iş dalını atmak istiyorum. Ha dersiniz ki bana ya Zafer sen niye atölyecilik yapmadın? Neden bu işte makinecilik tecrübelerini falan işte bir atölye yaptım. Onu da zamanında zaten geçmiş videolarımda falan izlerseniz bunu belirttim ben. Onu da yaptım. Ama bana göre değil ya, insanları çalıştırmak, şey yapmak bana göre değil. Yani şöyle değil. İster istemez insanları mağdur edebiliyorsunuz. Yani o yüzden ben O kısmının bana göre olmadığını düşünerek yapmak istemedim. Daha sonrasında 2 sene yaptım ama çok da güzel geçti açıkçası. Yani zarar etmedim. Yani kendi isteğimle kapattım. Yani zarar edip kapatmadım. Kimseyi mağdur etmedim. Yani bu şeyleri yaşamadım ki ben kimseyi mağdur edecek veya kimseye kötü koşullarda çalıştıracak bir insan olmadığımı düşünüyorum kendim. Yani onu yapamayacağımı düşündüğüm için yapmadım açıkçası. İnsanları bu yönden zorlamak istemiyorum. Ama bu şekilde mesela ticaret açısından bu yola baş koydum. Yani bir nevi şöyle bir şey de düşünüyorum aynı zamanda. Kendim imalatımı yapacağım, kendim üretimimi yapacağım. Yani ilk başlarda yapamasam bile en azından ilerleyen zaman için böyle bir projem var. Dedim ya, o pazar yerlerine girdiğimiz zaman, satışlarımız orada başladığı zaman ilk başlarda belki tam anlamıyla yapamasam bile tabii ki bu aşama aşama olacak şeyler. Sizler de bunu biliyorsunuzdur. Yani bunları birden hadi ben işte internette satışa başladım, hadi hep beraber aynı anda da imalatını yaptım olmuyor. Dediğim gibi kademe kademe, aşama aşama işte biz internet satışına başladık. Daha sonrasında işte baktık ürünlerimiz hangi kalemler gidecek, ne satacağız, bunları belirleyeceğiz. Bu aşamalardan sonra işte üretim yapabileceğimiz, tabii ki kapsamlı şekilde hepsini yapamayabiliriz yine ilk başta ama onları da sıralayacağız. Onları da yapmaya çalışacağız ve aynı zamanda ben üretim aşamasında toptan da düşünüyorum. Yani toptan almak isteyen ürünlerimizi benden toptan da ürün alabilecekler. Bu şekilde de düşüncelerim var. Bunları sizlerle özellikle paylaşıyorum ki buradan beni izleyen, beni gören, yani düşüncelerimi belki bir katkı olur. O kişiler de belki böyle bir işler yapmak istiyorlardır. Onlara bir fikir olmuş olur gibisinden de aslında ben burada sizlere bunu paylaşıyorum. Yani bu süreci böyle bir ilk videomu benim bu konuyla ilgili, konuyu size açtığım ilk videomdur. Bununla ilgili süreçleri işte artık 2 günde bir, 3 günde bir, neyse artık hani haftada bir ya da olur bilmiyorum hani ne kadar, ne zaman video çekebilirim. Bununla ilgili süreçleri sizlere aktaracağım, paylaşacağım. Şu anda dediğim gibi biz şu anda muhasebeciyle görüştüm, kendi muhasebecimle görüştüm ve şu anda şirket açılışını, şahıs şirketi olarak açılış yapıyorum. Şirket açılışını yapıyoruz. Ondan sonra da dediğim gibi pazar yerlerine başvuracağım. İşte Trendyol, Hepsi Burada gibi pazar yerlerine başvurup buradan işte ürünlerimizi orada sergilemeye başlayacağız ve satışlarımızı yapmaya başlayacağız. Markamızı aslında belirlemek de biraz böyle, şu anda markayı açıklamıyorum isterseniz de daha şu anda belli değil yani markam şu mu olsun bu mu olsun bir karar veremedim tam olarak ama marka konusunda da işte düşüncelerim var. Yani katkıda bulunmak isteyen olursa da buradan katkıda bulunabilirler bana marka konusunda. Onu söyleyeyim size buradan. Yani böyle bir yola baş koyduk. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun. Ama ben çok güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Yani bu işin sonunda her türlü şeyi yaşamak vardır. Yani ticarettir bu sonunda. Ticarete girerken Zarar da kar da kardeştir derler. Öyledir de zaten. Yani böyle düşünmek lazım. Aynı zamanda isterseniz tabii ki o ilerleyen zamanlarda bunu tam olarak anlamış olacağız. Yani mesela kendi pazar yerimde biliyorsunuz komisyon falan oluyor. Ama ben burada mesela abonelerime özel bayağı bir indirimler yapıp sizlere de buradan ürünlerimden faydalandırmak istiyorum. Böyle de bir düşüncem var. Tabii dediğim gibi bu ilerleyen zamanlarda kesinleşecek bir durum. Bununla ilgili zaten sizlere haberdar edeceğim. Yani işte o zaman diyeceğim ki canlı yayın başlatacağım. İşte veya ürünlerim bunlar bunlar diyeceğim. Veyahut da sizler benim ürünlerimi görüp dersiniz ki işte şu ürününden biz istiyoruz bir aboneniz olarak. Buradan sizlere indirimler yapıp ürünlerimi gönderebileceğim. Öyle de bir projem var aklımda. Yani burada abonelerimi de unutmadım. Abonelerimi de buradan faydalandırmak istiyorum. Yani her şeyden önce sattığımız ürünlerin düzgün ve kaliteli olmasına özen göstereceğim. Bundan emin olabilirsiniz. Ben kendim de üretimle alakalı olduğum için buna hassasiyet göstereceğim. Yani sadece ben işte oraya koydum satıyorum mantığıyla değil de, yani birinci önceliğimiz para kazanmak olmayacak benim, açık söyleyeyim. Başlarda birinci önceliğim benim para kazanmak olmayacak. Birinci önceliğim insanların memnuniyeti olacaktır. İnsanlar memnun olduktan sonra zaten sen para kazanırsın. Yani çünkü dürüst olduktan sonra, güvenilir olduktan sonra, ürünlerin düzgün olduktan sonra zaten insanlar sana dönüş yapacaktır. Tabii bu da ama biraz zaman gerektiren bir durumdur. O zamanı da artık göz önüne alıp durumu değerlendireceğiz ona göre. Benim size buradan aktaracaklarım bu kadar. Dediğim gibi ara sıra videolar çekeceğim artık, kaç günde bir olur, yani bir haftada bir mi olur, bakacağım duruma göre. Şu anda başlangıç sürecinde olduğumuz için başvurumu da daha pazar yerlerine yapmadım. Onları da gerçekleştirip bunda da ilgili size bilgi vereceğim. Şimdilik sizlere kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.